Adınıza e-Devlet üzerinden para birikmiş olabilir. Bir anca binlerce liranız olabilir. E-Devlet'te yıllardır birikmiş binlerce liranız olabilir. Kısa bir işlem yaparak paranız olup olmadığını öğrenebilirsiniz. Eğitim, Sağlık ya da Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından hesabınız aktarılmış ödeme olabilir. Bunu e-Devlet üzerinden sorgulamak mümkün. Milyonlarca vatandaşın bu ödemelerden haberi olmazken adınızı bir ödemenin olup olmadığını öğrenmek için e-Devlet üzerinden, şahıs ödemeleri sorgulama seçeneğinden sonucu görüntüleyebilirsiniz. Ödemeyi kolayca alabilirsiniz. Vatandaşların sağlık, eğitim, vergi dairesi, sosyal güvenlik kurumu, askeriye, banka vesaire birçok devlet kurumundan alacaklı olabilir. E-Devlet üzerinden yapılan bir kontrolle ödemeniz olup olmadığını görebilirsiniz. E-Devlet üzerinden yaptığınız sorgulama ile adınızı bir ödeme görünüyorsa bunu kolay bir şekilde hesabınıza aktarabilirsiniz. Şahıs ödemesi gözüken vatandaşlar ödemeyi almak için kendinize ait bir banka hesabını tanımlayarak birikmiş paranızı alabilirsiniz. Banka hesabı bulunmayan vatandaşlar PTT üzerinden de kolay bir şekilde ödemesini temin edebilir.